Merhabalar, benim ismim Ertur Alkan. Ee, Token Finansal Teknolojiler'de, bankacılık servislerinde, Token Çözüm Merkezi içerisinde Sistem Süreç Geliştirme takım liderliğini sürdürüyorum. Yaptığım işi çok seviyorum. Burada çok büyük bir aileyiz. Arka tarafta çalışan bir sürü arkadaşımız var. Beko, Ö K C ürünlerinde bir pazar lideri. dokuz yüz binden fazla satılmış olan cihazla beraber hizmet vermemiz gerekiyor ve bunların takip edilmesi Token Çözüm Merkezi üzerindeki operasyonlarla sağlanıyor. Bizim bu anlamda müşteriyi sürekli dinliyor olmamız gerekiyor. İletişim halinde olmamız gerekiyor ama bunu biz ne kadar büyük bir ekip olsak da tek başımıza sürdüremeyiz. Biz aynı zamanda Arçelik Beko yetkili servislerinin gücü ve desteğini ile bu işi sürdürmekteyiz. beş yüze yakın servisimiz, bin dört yüze yakın teknisyenimiz bu ürünleri esnafımızın yedi yirmi dört çalışmasını, bankacılık işlemlerini yapabilmesi, mali yükümlülüklerini yerine getirebilmesi için ellerinden geleni sağlıyorlar. Bu anlamda aslında çok zor bir görev sürdürüyoruz. Çünkü saha sürekli hareket halinde ve bunların iyi izlenip takip ediliyor olması gerekiyor. Bu cihazlarımız üzerinde yirmi tane bankaya da hizmet vermekteyiz. Bu bankaların kesintisiz işlem sağlaması çok önemli. Günde iki bine yakın operasyon gerçekleşiyor ve bu operasyonların kesintisiz bir şekilde tamamlanması bizlerin hedefinde olan konular. Bankalarda bu işlemlerin doğru bir şekilde izlenmesi ve bu sonuçlanmasında yüzde doksan sekiz oranında başarı sağlıyoruz. Bizler bankalara ve servislere hizmet verdiğimiz bu noktada aslında onlarda yaşattığımız deneyimi de sürekli ölçümlüyoruz. yüzde doksan altı oranında bir memnuniyeti sağlıyoruz Token Çözüm Merkezi olarak ve bu bize bir kademe daha sorumluluk yüklüyor. Burada aslında çok güzel ve sorumluluk sahibi bir iş yaptığımızı düşünüyorum ben. Müşteri memnuniyeti bizim için her zaman çok önemli. Bunu bir adım daha ileriye nasıl taşırız diye düşündüğümüzde bu yıl içerisinde Fito mobil uygulamamızı hayata geçirdik. Bu mobil uygulama bizleri çok heyecanlandırıyor. Çünkü sektöründe ilk olan bir uygulama. Bütün servis süreçlerimizi dijitalleştiren, cihazla ilgili mükelleflerimize geri bildirimde bulunan, aynı zamanda sorularına cevap bulan bir uygulama olarak Fito hayatımıza girdi. Örneğin günün herhangi bir saatinde bir sorunuz oluştuğunda çağrı merkezini aramadan direkt mobil uygulama üzerinden cihazınızla ilgili temel bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bu da bizim aslında müşteri deneyimini iyileştirirken gücümüze güç kattığını düşünüyorum. iki yüz yirmi T R ve üç yüz T R ürünlerimizle biz şu an Beko olarak pazar lideriyiz. Ee, saha servislerimiz, Arçelik Beko saha servislerimiz, Token Çözüm Merkezimiz ve Token'ın kendi gücüyle beraber bu liderliği ileriye taşıyabilmek için yüz binlerce işletmenin geri bildirimini alarak Beko X otuz T R ürünümüzü tasarladık ve şu an sahalarda kullanıma başlandı. Hatta çok kısa süre geçmesine rağmen kullanan mükelleflerimizden de olumlu geri bildirimler alıyoruz. Özellikle büyük ekranın kullanımı, bu ekran üzerindeki yapılan işlemlerin basitliği, aynı zamanda kredi kartı işlemlerinin hızı oldukça güzel geri bildirimler almamızı sağlıyor. Bu anlamda X otuz T R'nin Beko'nun pazar liderliğini sürdüreceğine inancımız sonsuz. Bunun için de hepimiz çalışmaktayız.